Kiraz mevsiminde yaptığım olayı şimdi üzüm mevsiminde yapıyorum arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Sadece üzüm mevsimi değil, ne mevsimindeyiz? Okullar açılıyor mevsimindeyiz. Evet, Eylül'ün ikisindeyiz ve çok az bir zaman sonra okullar açılıyor olacak. O zaman şimdi derleyip toplayacağımız bir sürü şey var. Kapacağımız silgiler, kalemler, kalemtıraşlar, defterler, kitaplar, not defterleri, çantalar, başka sayın sayın. Okula dönüş için bize lazım olan her şeyi lütfen aşağı yorumlara yazmış olun. Ben de gidip sizler için yerinde bakayım. Ama şimdi A yüz bir, BİM, Migros, Carrefour arkadaşlar hepsini talan edeceğim. En uygun, en güzel malzemeler neredeymiş hepsini bulup sizlerle paylaşacağım. Şimdi mahallemizde ilk karşımıza çıkan markete gireceğim. Bakalım önce karşımıza hangisi çıkacak? Evet, şimdi Ceylin'cim, okula giderken bize en çok lazım olan ne? Yiyecek tabii ki, atıştırmalıklar.
Atıştırmalık.
Ve ben bunu çok severim ama acaba hayalimdeki gibi mi? Buse'cim, Ceylin, ay baba Buse nerede? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Buse yok. Bu yılki kırtasiye alışverişimizde Buse yok. Ama eğer isterseniz Buse'yi Almanya'dan buraya getirtiriz. Gerçekten bunu yazın. Eğer Buse'yi de kırtasiye videolarını görmek istiyorsanız yazın ve Buse gelsin. Şimdi bir asıl problemimiz var. Canım acayip derecede bundan çekti. Bunun başkası var mıdır diye bakalım.
Ay bu ne? Gül abla çok tatlı. Her teneffüste bir tane. Her teneffüste bir tane atacaksın ağzına.
Hayır da bundan mozaik pastası yapsak ne güzel olur. Mini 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 mini.
<gasps> Ya lütfen yapalım.
Yapar mısın? Yapar mısın? Alayım mı?
Evet bir tane al lütfen, ben bunun videosunu da çekeceğim.
Kırılmamış, kırılmamış böyle mini mini.
Evet.
Daha önce almıştım ben bundan yapmak için ama yapamadık.
Al.
Evet, hiç kırılmamış bunlar.
Tamam ben bunu yapacağım.
Arasına da beyaz krem şanti ya da beyaz bir krema.
<gasps> Krem şanti değil, muhallebi. Aa.
Bak işte bundan almıştım. Bir beyaz bir ondan koyabilirsin bence.
İkisi ay aynen çok iyi tamam. Ama bu tuzlu değil mi?
Renkli, evet. Bu tuzlu değil, tatlı. Bu da tatlı, evet.
Ha. Aa şekermiş evet tamam.
Aldım.
Okey ikisini birleştirip.
Yaşasın. Okula giderken bunlar çok işimi görecek. Karnımı doyuracak. Ama ben hala buna takıldım. Bunu bu susamdan istiyorum Ceylin.
Al direkt onu al.
Ama acaba aynı tatta mı bilmiyorum. Şöyle uzunlar vardı ya, böyle içine böyle parmağımı sokak böyle pıt pıt yerdim.
Ha.
Ondan arıyorum ben.
Tamam.
Önce buna bakalım. Ya uzun zamandır abur cuburdan o kadar uzaktım ki şu anda çok mutluyum. Ve ben bu cinleri alırım Ceylin. Cin sever misin?
Okul için en iyi atıştırmalık ama canım çekmedi.
Gerçekten hayır hayır. hayır. Şimdi bak bu zamana kadar uzak durmuşsak, sağlıklı beslenmişsek bence bugün de bozmayalım.
Evet.
Bunlar yeter. Bunlar arasında krema falan koyacağım için daha da böyle işte meyve de.
Aynen.
<gasps> Ceylin bir muz, bir krema, bir bisküvi.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bir muz. Çok güzel tarifler.
Hı hı.
Bir de çilek falan da koyabilirsin. Hadi gelin.
Evet. Bu arada bir şey diyeceğim.
Bunlar da okul için çok iyi olur.
Heh.
Bunları da acaba artık halletsek mi?
Bisküvi. Ha, onları halledelim önce. Evet arkadaşlar, bunlar bizim geçen yıl okul boyunca biriktirdiğimiz e, harçlıklarımız, bozuk paralarımız. Bunları şimdi e, vereceğiz. Ve onlar bize bütün para verecekler. Biz de o parayla kırtasiye alışveriş yapacağız. Harika bir challenge olacak. Bakalım ne kadar çıkacak buradan. Siz bir tahmin edin bakalım. Tamam, kasaya gidiyoruz. Biz kırtasiye alışverişine geldik ama sıcak ekmeği görünce arasına peynir, tereyağı alışverişine daldık. Kırtasiyeye geçeceğiz. Burada kırtasiye var mı? Kırtasiye. Aa, yokmuş. Neyse. Kırtasiye malzemeleri. Defter yokmuş. Yanlış yere geldik arkadaşlar. Tamam. Bundan sonra gidecek olduğumuz dükkanlarda bakarız o zaman. Burada güzelce karnımızı doyuralım da. E, şunun arasına biraz peynir koyar mısınız? Çok teşekkürler. Sağ olun. Alıyorum artık bunları ben böyle. Bir tane daha alacağım. Çok teşekkürler. Sağ olun. Eline sağlık. Çok teşekkürler. Kırtasiye zaten okulu hiç sevmem arkadaşlar. Boş verin ya. Kırtasiye kırtasiye.
Ne?
Bize ekmek peynir arası daha iyi.
Hmm.
Bana da bana da bana da.
Yes. Arkadaşlar evet ayrılamıyoruz.
Ayrılamıyoruz burada.
Kırtasiye alışveriş diye geldik. Reyondaki bütün peynirleri aldık. Çünkü bunu çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Emeğine sağlık. Sadece şuraya kaşar peynir diye almaya gelmiştik. Arkadaşımız öyle iyi bir satıcı çıktı ki bize bütün peynir reyonunu satacak yer için kaçıyoruz buradan. Sadece iki yüz yetmiş T L yapmış bu kadar bozuk para. O yüzden iki yüz yetmiş T L'lik kırtasiye alışverişi yapmaya gidiyoruz. Ve her zamanki gibi klasik A yüz bir harca harca bitmezin okula dönüş kırtasiye alışverişlerine hemen bakıyoruz. Dışarıya asmış olmaları gerekiyor. Burada yok. Şurada yok. Burada hiç yok. Galiba buraya da mı henüz gelmemiş? Bence gelmiştir. İçeri girip şansımızı deneyelim. Şöyle bir bakalım. Hala çeyizlik bakın. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi falan var.
Hadi bakalım. Ay ay nerede sahne?
Hatta biliyorsunuz geçen dönemlerde tekne falan satıyordu bunlar arkadaşlar.
Ne satıyorlardı?
Tekne.
Aa.
Arabayı duymadınız mı siz? Arabada satıyorlarmış.
Ne?
Koşa koşa kırtasiye gidiyoruz. Onlar arka tarafta. Yok. Bunun arkasında kesin var. Var tabii ki.
<gasps> Ay sonunda.
Var tabii ki. A yüz bir her zaman ilk önce getirenlerdendir. Şimdi ne alacağız? Ne kadar paramız vardı? iki yüz yetmiş T L'miz var. iki yüz yetmiş T L'yi geçmeyecek şeyler almamız gerekiyor. Bir kere föy kesin alırım ama Poyraz pembe istemez. Mavi ister. Eğer mavi yoksa föy alamıyoruz. Ee, böyle bir çanta alamıyoruz. Böyle bir e, kırtasiye çok karlı olurdu ama alamıyoruz çünkü Poyraz kız değil. Tamam, bence gayet güzel.
Evet.
Evet. Aldım. Fiyatını bilmiyorum. Bunu kasada bakacağız. Şu an fiyat yok ama benim işimi çok görür. Renk de tam uygundur. Cuktur. Evet. Ya renklere bak.
Gül abla yanına bak, yanına bak, yanına bak.
Wow. İşte gelmiş arkadaşlar. Gelmiş. Biz geç kalmışız galiba. Nani nani. Bunu galiba birisi unutmuş. Bu, bu da satılmıyor herhalde Ceylin.
Evet herhalde.
Şimdi şu da çok güzelmiş. Hem de bu böyle squishy e, şey.
Ay bu ne?
Arabamın tekerleği dönüyor, dönüyor.
Açılıyor mu?
Hem de nasıl açılıyor Ceylin? Gör.
Bir dakika.
Üçlü.
Aa, ne? Ne?
Çok iyi değil mi? Ben bunu aldım.
İsti bir şey diyeceğim, ben bunu istiyorum lütfen.
Net bunu aldım. Bence bunun yaşı da yok.
E, kesinlikle.
Tamam, bunu aldım. Bunu sana almış olduk o zaman, öyle mi? Bunu da Poyraz'a.
Tamam, evet.
Böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Senelerdir alıyoruz zaten.
Evet.
Blok de ihtiyacımız yok ama Ceylin nerede benim? Benim bırak, bıraktığım bir şey.
Astronot. Space.
Bu ne?
İstiyorum.
Not defteri, uçlu kalem, kalem tıraş ama kalem tıraş neden bıraktım? Burada kalem yok. Ama kalem tıraş var. Çok saçma değil mi?
Bu işte.
Bu ucu açılacak bir kalem değil bu Ceylin, lütfen.
He.
Arkadaşlar böyle setleri acaba kime yaptırıyorlar? Çok merak ediyorum. Burada açılacak bir kalem yokken hala hayretle bakıyorum başka bir şey midir acaba diye ama bu gerçekten öyle bir şey. Ben bunu e, buradaki fake'likten dolayı iptal ediyorum. Ceylin almıyorum. Slime yapmak için hemen eve gider gitmez bir slime yapalım arkadaşlar. Çok özledim. Bir tane e, tutkalımı aldım. Başka ne lazım bana? Geçen yıl almıştım.
O zımba.
Zımbamız mı? Yok. Var. Var evde var. Bence var. Başka çok dağıtmışlar. Etiket bu ne?
Wow, çok iyi değil mi? Şarkı işte, Baby Shark. Düt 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 düt. Sizler tabii büyüdünüz arkadaşlar, unuttunuz. Anneniz size bu şarkıyı çok söylerdi. Baby Shark düt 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 düt. Tamam, çok konuştum yine. Evet, geçiyoruz tekrar alışverişlerimize.
Ay bu ne? Ay Barbie'li.
Arkadaşlar Barbie'yi izlediniz mi bu arada? Aldım gitti. Bunu da Ceylin'cim iyi ki gösterdim. Bunu kendim alacağım. Şimdi evet. Çarşı pazar dolaşıp kırtasiye alışverişi yapıyoruz. Çarşı pazar... Ama, ama arkadaşlar çok özür dilerim ama bu benim suçum galiba.
Aa.
Tamam, bir dahaki sefere şunu şöyle düzgün çıkartacağım.
Aa. Ha. Ay bunun burada ne işi var?
Aa, hepsi düştü. Patos bu ne?
Yine şarkı.
Alınır mı? Yine şark. Ne şarklı bir şey aldım mı? Almadım. Bunu alıyorum o zaman. O zaman biraz önceki şarklı şeyi de alacağım. O zaman bunu kesin alırım. Çünkü renklerine bayılıyorum. Neon renkler beni benden alıyor ve mutlaka almam gerekir her yıl. Çünkü çok silgi kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar aynen hayatımda pratikte olduğu gibi insanlar da bana bakıyor. Çok yanlış hata yapıyorum. Silmek lazım. Hayatımdaki yanlışlarını sileceğim de lütfen aşağıya yazar mısınız? Tamam, çok böyle e, felsefik ve e, sizi çok düşündüren aldım.
Hiçbir şey demeden aldın.
Çünkü bu çok güzel.
Çünkü çok güzel.
Bunu belki bir arkadaşıma hediye ederim. Çünkü Poyraz bunu sevmez. Aa, Poyraz gelmiş yanıma. Poyraz'cığım bunu sever misin?
Severim. Severim.
Kral Şakir'i ne kadar zamandır izliyorsun? Hiç. Ne yapıyorsun?
Ya.
Ne, Minecraft oynuyorum.
Minecraft.
Minecraft.
<laughs> Ya da güleceğim.
Bir şeyler var. Yine Kral Şakir'li bir şeyler var burada. Böyle bir setmiş arkadaşlar.
Ne? Ne?
O ne ya?
Full.
İçinde ne var?
Her şey. Barbie. Şusu busu.
Gözlük. Wow.
Aç bunu, aç aç.
İçinde ne var? Lisanslı kırtasiye seti diyor.
Evet, evet.
Çok merak ettim.
Ne?
Lütfen yavaş hiç dağıtmadan. Wow.
Aynısı işte.
Oo.
Harika kanatlar. Çok iyi. Çok iyi. Ve ben bunu almışım zaten. Tam bu zaten açılacakmış. Neyse bizim de bu böyle bir e, A yüz bire hizmetimiz olmuş olsun. Şöyle reyonları düzenlemiş olalım. Tamam. Şimdi geçiyoruz yan tarafa. Eğlenceli tarafı. Ah Ceylin bir dakika. Fon kartonu almadan. Ay ama bu da çok güzel. Ceylin beslenme çantası olarak kullanabilir miyim?
Bayağı tatlı.
Çok tatlıymış. Ya da makyaj çantası olarak ben bunu artık kullanabilir miyim? Çünkü artık ilkokul seviyesini çoktan geçtim. Bir not defteri lazım bana ama çok keyifli, güzel kullanabileceğim ve ilk olarak canımın çektiği turuncu ararken zümrüt yeşili buldum ve bunu da alıyorum. Ice cream. Ve bana yazı anımsatacak. Çünkü kışın okuldayken çok canım sıkılıyor arkadaşlar. Bana yazı anımsatacak. Ee, yazlık meyveler olabilir, güneş olabilir, manzara olabilir.
Ay bu ne?
Aa, çok güzel. Aa, çok iyi değil mi?
Aa, üçlü.
Ders, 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 ders. Konu konu ya da ders, ders. Ne dersin? Çok iyiymiş Ceylin. Bu harika.
Hı hı.
Video konularını falan da yazarım. Ben bunu alacağım Ceylin. Aa, şu daha mı güzel yoksa?
Açılmamış.
Evet, açılmamış. Bence bunun açılmamış devamı vardır.
Aha burada.
Nerede? Hmm, çok iyi. Aa, çok ofis bu.
Evet ya.
Office.
Ofis, evet.
En güzelini açmışlar.
En güzelini açmışlar, evet. Neyse daha yenileri gelir belki, bunu almayacağım. Çünkü açılmış şeyler istemem. Hatta ürün alırken Son kullanma tarihi en geç olana falan bakarım arkadaşlar. Bunun maalesef son kullanma tarihi olmadığı için açılmış olarak değerlendirip bunu bırakıyorum. Evet, yine çok konuştuğum, beyninizin yandığını farkındayım ama Gül ablanızı özlediğiniz için bıdı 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 konuşmaya devam ediyorum. Bunu ancak anneanneler falan alır herhalde.
Ay evet. Bu ne?
Hı, hayır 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 hayır.
Aa.
Benim de atasözü. Hmm. Hayır. Benim alışverişim bitmeyecek ve galiba param da yetmeyecek. Nerede benim param? Ha, param buradaymış. Tamam arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunu birinci sınıf olanlara mutlaka tavsiye ediyorum. Biberondan çıktığınızda annenizin kucağından ayrılıp da okula gitmek zor geliyorsa bebekliğinizi hatırlamak için bu.
O Doraemon.
Kalemler çok iyi.
Dore Ay Doraemon sandım.
Hangisi? Ben de Doraemon zannettim şunu arkadakini değil mi?
Evet.
Penguenmiş. Doraemon yok. Sana alabiliriz. Bunu da sana alabiliriz. Peki ya bunlar? Ceylin çok güzel.
Bu ne böyle?
Ya çok tatlı. Arkadaşlar birinci ya da ikinci sınıfsanız mutlaka bunlardan almak için A yüz bire uğrayın. Ben çok sevdim. Bu yılki kırtasiye çeşidine bayıldım.